Selim. Alayım mı? Yanıma. Birisini yanıma alayım.
Yavrucuklar. Anneleriyle beraber. Şunlara bak. Yavrucuklar.
Evet. Bizi izliyorsanız abone olmayı unutmayın. Çünkü bunlar çok tatlı.
Fatma Derin de çok seviyor. Sev bakalım Fatma Derin. Bak ne güzel uyumuşlar. Sıcacık talaş çuvallarının üstüne yatmışlar böyle. Aman yarabbim.
<laughs> Oyna bakalım. Dur gel al.
Çok da sevimli. Şunlara bak.
Gel. Şöyle ağzından atalım. Bravo, bravo kuşuma.
Biri de orada.
Bravo, bravo, bravo.
Gözleri çakmak çakmak. Biri kaçtı gitti oraya sığındı. Gel şunu Fatma Derin al da koy onu gel. Gel yerine koy gel. Şunu al. Bak oradan al onu. Gel al da ki.
Ama o kaç...
Kaçırma. Kaçıyor o ürkek. O ürkek kedi. Bunlar ürkek değil. Bunlar insana alışmışlar. Pisi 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 pisi.
Onlar da alışık değil aslında.
Sev biraz hadi gel. Sev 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 sev.
Dur onları, bunu kucaklayayım mı?
Kucaklama kucaklama. Kaçırma, ür-, ürkütme. Ürkütme, güzelce sev hadi.
Oy, bir tanelerim.
Ne kadar güzel sevimliler şunlara.
Pati ver, pati ver. Ay korktu yanlışlıkla.
Korkutma korkutma.
Oo, çok tatlılar.
Keyiflere bak.
Oy, oy, oy. Ya burada oynamaya bayılıyorlar herhalde. Ay tamam. Onları artık rahatsız etmeyelim.
Tamam.
Ve herkese güle güle, abone olmayı unutmayın. Bravo bitime. Bravo kişime.
Çelpez T V kanalına abone olmayı unutmayın.
Ve herkese görüşürüz. Um, aşağıdaki beğenme butonuna basmayı unutmayın. Ve görüşürüz.